Selam.
Merhabalar.
Bu ara biraz yazamadık, podcast çekemedik. Ee, duygularımızı nereye koyacağımızı bilemedik, böyle nasıl açıklasak diye içinde kaldık. Belki her gün kapanıp ağlamadık da ama böyle e, sağlıklı bir yerden de acaba neler yapabiliriz? Böyle bir e, hatta bazen belki güldüğümüzde de bir küçük suçlu hissettik sanki, değil mi Gözde?
Hı hı.
Ee, hepimiz öfkelendik, üzüldük, isyan ettik derken kızdık ama bir yandan da içimizdeki bir yerde yeniden ayağa kalkabilmek için umuda tutundu. Ve sanki bence umut iyi şeyler olmasını dilemekten daha fazla onların gerçekleşmesi için de bir zemin oluşturmak ve kendimizi hayal kurarken bulduk.
Hı hı. O zaman başka bir türlüsünü hayal edelim mi? Mesela olması gerekeni, hatta mesela bu olması gerekenleri kimi içten, kimi sözde ister hep ama biz böyle insanca yaşama koşullarının var olduğu bir gündem hayal edelim mi? Mesela eee, doğal afetlere karşı çok tedbirli olunan, çok güvende hissedilen bir yaşam.
Deprem olmuşuz, biraz korkmuşuz ama içinden de çıkmışız.
Her şeyde hazırlıklıyız.
Değil mi?
Evet, evet.
Hazırlıklıyız, planlarımız var.
Ya da mesela işinin gerçekten ehli olan kişilere yetki verilmiş.
Evet. Ya da mesela çocuklar her yerde güzel güzel okullara gidiyor bunlar için hiçbir ek çaba harcamasına gerek olmadan ve en istedikleri şeylere ulaşabilmek için en güzel eğitimleri alabiliyorlar.
Eğitim ücretsiz, çocukların böyle bireysel potansiyellerini de gözetiliyor. Böyle bir dünya.
Ya da mesela parka falan gidiyorlar onlar böyle. Ee, güzelce oynuyorlar, sokağa çıkıyorlar tıpkı bizim çocukluğumuzdaki gibi.
Hmm.
Böyle ailelerin içine kurt düşmüyor. Hani böyle üçüncü sayfa haberleri gibi senaryolar gelmiyor aklımıza sanki.
Ya da mesela e, birileri birilerine zarar verdiğinde bunun bir yaptırımı oluyor. E, suça meyil eden ya da suçlu olan kişi teşvik edilmiyor.
Hmm, diyorsun ki sokakta güvenle dolaşan kadınlar var mesela. Öyle bir ülke düşünüyoruz.
Evet, kadınlar yaşayabiliyorlar. O diye, bu diye öldürülmüyorlar mesela.
Ya da kendimizi, varoluşumuzu sorguladığımız ya da belki e, yetişkinlikten önce son viraj olan o çocukluğun, gençliğin en keyifli zamanlarında sınav ya da e, garanti maaş peşinde koşmadan çocuklar Kendilerini bulmak için fırsat yakalıyorlar.
Evet ya, çocuğun işi gücü oyun oluyor mesela. Gencin işi gücü de kendini tanıma belki. Erkenden yetişkinleştirilmiyorlar.
Evet. Ha, hayal dedik ama yani bunu böyle ulaşılamaz bir yerden de söylemiyoruz sanki, değil mi? Ne dersin?
Bunlar mümkün olabilmeli, değil mi? Yani çok e, şımarık istekler değil.
Ya tabii, düşünsene, mesela benim sağlığımla ilgili ya da işte güvenliğimle ilgili bir konu söz konusu olduğunda öyle kurallar var ki bunlar böyle benim düşünmem gereken, ondan sonra ya da endişelenmem gereken meseleler olmuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben zaten bunlar böyle yapılacak diye şöyle bir oh sırtımı yaslıyorum.
Hı hı. Evet. Mesela nitelikli sağlık deyince nitelikli sağlık hizmetlerine herkes erişebiliyor.
Evet, ne güzel söyledin. Ek bir çaba harcamadan diyorsun. Yani aslında e, bunların içinde bir de o zaman hemen bir hayal kuruyorum bize dair. E, psikologların da meslek yasası mı var diyorsun yani.
Of.
Yani böyle hani önüne gelen büyük büyük psikolojik laflar etmiyor da böyle bu işin eğitiminden sonra bir şeyler yapılıyor.
Bir gün. Hı hı.
Tıpkı bizim dokunurken imtina ettiğimiz, işimizi yaparken kaygılandığımız etik değerler bizlerin böyle koruması gereken bir şey olmuyor.
Hı hı.
Onlar zaten varlar. Hepimiz için varlar hem de.
Bir de toplum sağlığı için psikolojik destek destek boyutunu herkesin ulaşabildiğini düşün.
Herkesin destek alabildiği.
Bu bir lüks değilmiş mesela.
Of, ne güzel geldi kulağa.
Eee şeyi düşünüyorum bir de mesela adalet var. Eee, ama bizim onu talep etmemizin gerekmediğini düşünüyorum.
Zaten var, değil mi?
Zaten var. Zaten bu güvendeyiz. Düşünsene şey gibi böyle bir kendini bırakabilmek gibi. Acaba bu gündemlerimiz olmasaydı e, kafamızı nelere takardık?
Ne yapardık acaba, değil mi?
Neleri düşünürdük acaba?
Yani şimdi bir yandan bunları düşündüm. Sen bunları derken aklıma öyle cümleler geliyor, biliyor musun? <clears throat> Hatta böyle bir kenara not aldım bunu. İşte nezaket sokaklarda dolup taşıyor.
Hmm.
Ondan sonra tr- sabır trafikte bir pırıltı gibi üstümüze yağıyor falan diye. Böyle o kadar sonra da düşündüm.
Tam böyle şiir gibi bir hayat.
Aynen, hayal ettiğimiz şeyler aslında ne kadar temel ihtiyaçlarımız.
Hayatta kalmaya dair, insan olmaya dair.
Evet. Yani aslında böyle çok daha, değil mi? İstediğimiz şeyler böyle birazcık güvende olmak, bazı rutinlerimizin, kurallarımızın, haklarımızın olması. Yani temel ihtiyaçlarımız karşılandığında belki o zaman biz de nasıl hayaller kurarız?
Hı hı. Evet. Biraz daha kendi gündemimize dönebiliriz belki. Şu an içinde bulunduğumuz ve binlerce defa daha öncesinde de deneyimlediğimiz gibi eee, bir dizi izlerken gülmenin suçluluğunu hissetmeyiz belki. Ya da kendi dünyamızda olabilmenin getirdiği o
Evet.
Yani aslında evet evet, yani hani <clears throat> böyle bir yandan biz e, bu podcast'ı çekerken ne bekledik seninle farkındaysan, böyle duygularımızı nereye koyacağımızı bilemedik çünkü hani farkında olmadan aktardığımız bir öfkemiz mi olur ya da böyle o üzüntümüzün içinde boğulup da böyle biraz da karamsar bir tablo mu sunarız diye.
Zor duyguları yaşamayı. Hmm.
Sonra böyle hepsini oturduk, önümüze koyduk.
Hı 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 hı.
Belki de birlikte tam da dertleşmek, konuşmak, hayal kurmak derken ihtiyaçlardan gene çıktık yola. Ve şeyi düşündüm. Aslında e, belki de bu son dönemde maruz kaldığımız, yaşadığımız, bize bu hayalleri kurmamıza sebep olan şeyler. Aslında bir o kadar da hepimizin sanırım ihtiyaç duyduğu, eksikliğini hissettiği meseleler olduğu için mi canımızı bu kadar acıtıyor?
Hali hazırda olması gerekeni talep etmek çok can sıkıcı.
Evet.
Çok yorucu, çok değersiz hissettiğin, yetersiz hissettiğin, bir adım sonrasıyla ilgili çok dert biriktirdiğin bir süreç. Aslında bizim şu an söylediğimiz şeyler hayal diye olmak da biraz eee, değişik değil mi? Bir farklı yani.
Değil mi?
Bunlar hayal değil de olması gerekenlerin aslında zaten olabildiği.
Evet, senin böyle demen bana iyi geldi. Başta böyle bir bunu hayal edelim, hadi hayal edelim diye konuşurken sonra olması gerekenleri hani hayal edelim deyince bu bana daha iyi bir yerden geldi. Sonra da böyle ben biraz araştırırken ya e, bu e, sohbetimiz nereden bu hayalin nasıl olumlu bir sonucu olur, nasıl umuda bağlanır derken şey cümlesi gerçekten çok hoşuma gitti. Hani aslında umut sadece iyi bir şeyler olmasını dilemek değil, gerçekleşmesi için bir temel oluşturmak ya belki önce hayal etmekle mi başlıyor aslında?
Hı hı. Ya evet, kesinlikle. Hayal bize umudu getiriyor, bir canlılığı getiriyor. Başka bir ihtimali mümkün olabildiğini düşünüyorsun. Daha gerçek oradasın.
Çocukken de öyle olmuyor mu? Sevdiğimiz bir şeye ulaşmak için. Hani önce onu bir hayalini kuruyoruz.
Hı hı.
Ya da bazen şey diyorlar işte, şimdi bu aralar benim aklıma o geldi.
Evet.
Bir liseler için bir sınava hazırlanıyor oğlum. Son zamanlarda ne kadar anlamsız olduğunu düşündüğüm bir yerden olsa da. Ama o şeyi hayal kuruyor. Onu motive eden şey o. Seneye liseye gidiyorum, istediğim lisedeyim gibi. Bu hayal ona.
Kurtulmuş o yükten, değil mi? İşte biz de aslında bu yüklerimizi, bu gereksiz almayalım. Bir tanecik hayatımız var, bir tane canımız var dediğimiz kısımda e, bunları alıp e, üstümüze yığmaktansa biraz daha başka mevzulara dönebilelim istiyoruz.
Evet, o yüzden de bugün biraz galiba bu hayalleri birlikte seslendirelim istedik, değil mi?
Evet.
Çünkü önce seslendirirsek, e, önce çünkü duyarsak belki onlara ulaşmak için motivasyonumuz daha da artar. Hep birlikte o zaman daha da çok mücadele ederiz hayallerimize ulaşmak için.
O zaman şöyle sonlandıralım mı? Ee, olması gerekenlerin zaten olabildiği, hayalden öte sonuna kadar yaşanabildiği günleri umut edelim ve bundan vazgeçmeyelim.
Evet, ne güzel dedin.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.